Arkadaşlar, Yıldırım Beyazıt döneminde maalesef bizim en büyük yaptığımız savaş arkadaşlar, kuruluş döneminde yaptığımız ve kaybettiğimiz önemli olan bir savaş olan 1402 Ankara Savaşı'dır. 1402 Ankara Savaşı Timur ile Yıldırım Beyazıt arasında gerçekleşen bir savaştır. Bu savaşın en önemli nedenleri bir arkadaşlar cihan hakimiyeti kurmaktı. Biliyorsunuz ki Türk devletlerinde bütün dünyaya egemen olma düşüncesi var. Bundan dolayı arkadaşlar iki Türk hükümdarı dünyaya egemen olmak istediğinden dolayı arkadaşlar bu dönemde cihan hakimiyetini kurmak isteyeceklerdir. Peki kuruluş döneminde arkadaşlar bizim Ankara Savaşı'nın birçok nedenleri vardı. Bunlardan biri cihan hakimiyeti ve arkadaşlar o dönemde Timur'un Çin'e karşı sefer yapmak istediği için arkasından güçlü olan Osmanlı bırakmaması ve arkadaşlar o dönem diğer beyliklerin Osmanlı Timur'u birbirine kışkırtması veya Timur ile Osmanlı Yıldırım Beyazıt arasında arkadaşlar yaşanan mektuplaşmalar. Yani bu mektuplaşmalar Kemal Hocam pek iyi mektuplaşmalar değil. Detaya girmek istemiyorum ya, çok ağır kelimelerini kullandım mektuplaşmalar. Yani arkadaşlar diyor ki işte Timur ben gelirsem sana şunu yapalım. Yıldırım diyor ki sıkıysa gel diyor, yapabiliyorsan yap diyor. Bunun sonucunda Timur ne yaptı? Fillerini aldı, Ankara Çubuk Ovası'na kadar geldi. Filleriyle beraber geldi. O dönemde Osmanlı ordusunda Yeniçeri Ocağı veya Tımarlı ordusu fil gördün mü ya? Görmedi arkadaşlar. Yok yani. Neyse bizim Timur arkadaşlar Ankara'da ormanlık bölgede. Tabi günümüz Ankara'sı arkadaşlar. Eskiden bayağı bir orası ormanlık bölgede. Ormanlık bölgede Timur fillerini saklarken biz arkadaşlar Yıldırım Beyazıt döneminde Timur'a karşı ne yaptık? Turan taktiğini kurmaya çalıştık. O da Türk. O da Turan taktiğini biliyor. Yer mi? Yemez. Bundan sonra Timur ne yaptı arkadaşlar biliyor musunuz? Turan taktiği esnasında sağa sola biz atlı birlikler kuruyoruz ya. Hoppa Yıldırım'ın emriyle ne oldu? Sağdaki ve soldaki atlı birlikler gitti. Timur ne yaptı biliyor musunuz? O atlı birliklerin gelecek yerlere filleri koydu. Arkadaşlar fil, yani o dönemde at filden korkar. Fil de fareden korkar. Yani o dönemde filleri gören atlar ne yaptı? Geri tepti. Yani Turan taktiği boşa gitti. Bir yandan bizim Osmanlı ordusunda olan Kara Tatarlar var arkadaşlar. O dönemde taraf değiştirdi ve Timur'a yardım etti. Timur'a yaptığı yardımlar sonucunda Turan taktiği tutmasıyla beraber ne oldu arkadaşlar? 1402 Ankara Savaşı'nı Timur kazandı. Timur'un Türk dünyasına verdiği iki önemli zarar vardır. Birincisi, Ankara Savaşı ile Osmanlı Fetret devrine girerken bir diğer önemli olan gelişmesi arkadaşlar Timur'un Altın Orda devletini yıkmasıyla Rus Knezliğinin güçlenmesini sağlamıştır. Özellikle 17. yüzyılda, 18. ve 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin savaşmak zorunda kaldığı Rusya arkadaşlar Timur'un yaptığı hata sonucunda güçlenmiştir. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Peki Ankara Savaşı'ndan sonra ne oldu? Özellikle arkadaşlar Osmanlı Devleti 1402 ile 1413 yılları arasında Fetret Devri'ne girdi. Peki Fetret Devri nedir? Fetret Devri Osmanlı'da padişahsız geçen süredir. Yani şu anlama geliyor. Bizim Timur zeki arkadaşlar. Timur ne yaptı? Ankara Savaşı'nı kazandıktan sonra Yıldırım Beyazıt ve oğlu olan, ufak yaşta olan Küçük Mustafa yanına esir olarak aldı. Bir yandan da ülkeyi Yıldırım'ın diğer 4 oğlu arasında paylaştırdı. Bu oğulları kimler? Mesela Musa, İsa, Süleyman, Mehmet. Peki arkadaşlar bu 4 oğlunun da tahta geçme hakkı var mı? Evet. Çünkü özellikle 1. Murat döneminde veraset anlayışı şu oldu. Ülke padişah ve oğullarının malıdır. Bundan dolayı bütün Yıldırım'ın 4 oğlu da tahta geçme hakkı var. Ve bundan dolayı arkadaşlar 11 yıl boyunca Yıldırım'ın 4 oğlu arasında taht kavgası yaşandı. İşte geçen bu süreye, yani Osmanlı'nın padişahsız geçen 11 yıllık sürecine Fetret Devri'ni diyoruz arkadaşlar. Peki bizim Timur hadi Yıldırım'ı aldı. Götürdü arkadaşlar, işkence edecek veya sürgünde onurunu kıracaktır. Ufak yaşta olan küçük Mustafa'yı neden yanına alıyor? Çünkü diyor ki o Yıldırım'ın 4 oğlu bir daha Osmanlı'yı toparlarsa ben küçük Mustafa'yı salacağım, bir daha taht kavgası yapsın, bir daha Osmanlı zayıflasın. Yani adam aslında bir 10 yıl sonraki hamleyi düşünüyor. Yapacak mı söylediğini? Evet. Aynısını yapacaktır arkadaşlar. Ankara Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti Fetret Devri'ne girdi. Fetret Devri'nin önemli olan sonuçları vardır. Mesela Ankara Savaşı'nın önemli olan sonuçları vardır. Örneğin Fetret Devri'nin yaşanması veya Anadolu Türk siyasi birliğinin bozulması ve arkadaşlar işte İstanbul'un alınmasının gecikmesi veya Bizans'ın ömrünün uzamasına neden olmuştur. Ama şu iki önemli olan detayı unutmayalım. Ankara Savaşı esnasında Anadolu'da bizden ayrılmayan tek beylik ilk egemenliğimiz altına aldığımız Karesi oğullarıdır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bir yandan arkadaşlar özellikle Ankara Savaşı'ndan sonra biz Anadolu'da fazla toprak kaybetmemize rağmen Balkanlarda ve Rumeli'de çok az toprak kaybı oluyoruz. Neden? Çünkü Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda uyguladığı iskan ve istimalet anlayışından dolayı çok az toprak kaybına neden olmuştur. Arkadaşlar Yıldırım Beyazıt'tan sonra tahta geçecek olan kişi 1. Mehmet'tir. Yani 1. Mehmet Musa, Süleyman ve İsa ile yaptığı taht mücadelesini kazandı ve devleti bir daha toparladı. Bundan dolayı Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu arkadaşlar Mehmet Çelebi olduğunu unutmayalım. Mehmet Çelebi dönemi arkadaşlar yaşanan önemli olan bir isyan vardır. Şeyh Bedrettin İsyanı. Şeyh Bedrettin İsyanı arkadaşlar Osmanlı'da çıkan ilk toplumsal ve sosyal içerikli isyandır. Mehmet Çelebi dönemi arkadaşlar bizim Venediklerle yaptığımız önemli olan bir savaş vardır. Çalı Bey komutasında arkadaşlar Çalı Savaşı yapılır. Kazandık mı? Hayır. Kaybettik arkadaşlar. Neden? Çünkü o dönemde Osmanlı donanmasının çok zayıf olduğunu bilmenizi istiyorum. Peki Timur Yani yapmak istediğini yaptı mı? Yaptı arkadaşlar. Bu dönemde Düzmece Mustafa isyanı yaşanmıştır. Düzmece Mustafa Timur'un yanına götürdüğü esir Mustafa'dır arkadaşlar. O dönemde Osmanlı bir daha toparladığı için ne yaptı Timur arkadaşlar? Düzmece Mustafa'yı gönderdi. Mehmet Çelebi'nin kendi kardeşiyle Düzmece Mustafa ile yaptığı mücadele kazanmasına rağmen Düzmece Mustafa gelip kime sığındı? Bizans'a. O halde arkadaşlar Bizans Osmanlı Devleti'nde olan şehzadeleri sürekli Osmanlı'ya karşı kışkırtır mı? Kışkırtır arkadaşlar. Gençler Mehmet Çelebi'den sonra 2. Murat dönemine geçelim. 2. Murat döneminde arkadaşlar çok önemli olan bir anlaşmamız var bizim. 1444 yılında Edirne-Segedik Anlaşması'nı imzaladık arkadaşlar. Edirne-Segedik Anlaşması'nın önemi şudur. Balkanlarda Osmanlı Devleti'nin imzaladığı ilk anlaşmadır. Peki Edirne-Segedik Anlaşması'ndan sonra ne oldu? Bu önemli. 2. Murat arkadaşlar Edirne-Segedik Anlaşması'na şöyle bir madde koydu. Dedi ki 10 yıl boyunca savaş yapılmayacaktır. Peki savaş yapılmayacağı için bir yandan da bizim 2. Murat biraz dinine düşkün olduğundan dolayı hop ne yaptı? Tahttan çekildi. Peki tahtı kime bıraktı? Daha ufak olan bizim 2. Mehmet'i, yani zamanla Fatih Sultan Mehmet olacak kişiye bıraktı. Ama o dönemde arkadaşlar Yeniçeri'nin ocağının tepkisiyle karşılandı. Yani diyor ki bizi Yeniçeriler, hatta Çandarlı ailesi var arkadaşlar. O dönemde ufak yaşta olan bizim 2. Mehmet'i padişah olarak kabul etmezler. Bundan dolayı Avrupa'daki kişilerle, devletlerle arkadaşlar bir araya gelip Osmanlı tahtında deneyimsiz bir padişah olduğu için Varna Savaşı hazırlığını başlatmışlardır. Bu esnada arkadaşlar o dönemde bizim Mehmet ufak yaşta, 2. Mehmet ufak yaşta bir yandan arkadaşlar Yeniçeri Ocağı pek dinlemiyor. Çandarlı ailesi Mehmet'e karşı ve Varna Savaşı hazırlıkları var, bunu biliyor arkadaşlar. Bundan dolayı özellikle hocası olan Akşemseddin'in yardımıyla beraber babasına bir mektup yazar. Der ki baba, eğer sen padişahsan gel tahtına otur. Yok, ben padişahysam sana emrediyorum gel tahtına otur. Bunun sonucu bizim 2. Murat arkadaşı o dönemde Serdar-ı Ekrem ünvanı ile orduya komutanlık yapacaktır ve Varna Savaşı'nı kazanacaktır. Varna Savaşı'ndan sonra bir daha tahta oturur arkadaşlar ve 2. Kosova Savaşı yapılır. 2. Kosova Savaşı'nın önemi nedir? Balkanlardaki Türk hakimiyeti kesinleşmiştir. Arkadaşlar bu önemli olan bir gelişme. Balkanlardaki Türk hakimiyetinin kesinleştiren savaş 2. Kosova Savaşı'nı olduğunu unutmayalım. Arkadaşlar bizim 2. Murat bir daha <laughs> vefat ettikten sonra yerine arkadaşlar kim geçecekti tahta? Bizim 2. Mehmet. Ama 2. Mehmet'in şöyle bir sıkıntısı vardır. Daha önce tahta çıktı ve tahttan indi. Bundan dolayı Yeniçeri Ocağı tarafından pek de arkadaşlar umursanmayan bir padişahtır. Yani bozulan bir imajı var. Karizması yerle bir.
Arkadaşlar o halde bizim o dönemde 2. Mehmet bir bölgeye alması lazım ki halkın gözündeki değeri artsın. O bölge arkadaşlar neresi? İstanbul'dur. Neden? Çünkü Peygamber Efendimizin İstanbul'la ilgili çok güzel bir hadisi vardır. Peygamber Efendimiz der ki İstanbul'u alan komutan ne güzel komutandır veya İstanbul'u alan asker ne güzel askerdir. Osmanlı'ya baktığımızda nüfus daha çok Müslüman değil mi? Müslüman. O halde bir bölgeye egemen olacak olan padişah o dönemde Müslümanların gözündeki saygınlığı artmaz mı? Artar. Arkadaşlar ben yükselme dönemi padişahlarına geçiyorum. Yani yükselme dönemine geçtik biz. Yükselme dönemi padişahları Fatih Sultan Mehmet, 2. Beyazıt, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman, 2. Selim ve 3. Murat dönemi olduğunu söylüyoruz. Şunları arkadaşlar hızlı bir şekilde geçiyorum. Çünkü buradan soru gelecekse direkt bilgi içerikli ve arkadaşlar kültürü ve uygarlıkla ilgili soru gelmekte. Bundan dolayı şu kısımları hızlı geçiyorum. Bizim arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet 1453 yılında İstanbul'u fethedecektir arkadaşlar. Tabi İstanbul'un fethinin için yapılan hazırlıklar vardır veya Bizans'ın yaptığı hazırlıklar vardır. Örneğin o dönemde arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u almak için 400 parça donanma hazırlatır veya Macar asıllı Urban Usta'yı getirip o dönemde Şahi toplarını döktürür ve arkadaşlar o dönemde Karamanoğulları bir anlaşma imzalar veya Boğaz Kesen adını verdiğimiz Rumeli Hisarı'nı yaptırır arkadaşlar. Birçok faaliyeti var. Buna karşı Bizans arkadaşlar surlarını güçlendirir ve arkadaşlar Avrupa'dan yardım ister. Özellikle Katolikler Hristiyanlardan biri yardım istemiştir. Bir yandan arkadaşlar özellikle Grejuva adını verdi. Yanartlı, yani denize attığında bile yanar olan toplarını biraz daha geliştirdi arkadaşlar. Bizans'ın yaptığı hazırlıklar, işte bizim arkadaşlar Fatih'in yaptığı hazırlıklarla beraber 1453 yılında arkadaşlar İstanbul'un fethi gerçekleşir. İstanbul'un fethinin nedenleri var tabi, girmeyeceğim arkadaşlar. O dönemde İstanbul önemli olan bir bölge arkadaşlar. Yani bizim Rumeli ile özellikle Anadolu topraklarının birleşmesi için bir yandan arkadaşlar İpek yolunun hakimiyetini sağlamak için İstanbul gerçekten de önemli olan bölge. Gençler İstanbul'un fethinin nedenlerini falan girmeyeceğim veya sonuçlarına girmeyeceğim arkadaşlar. Sadece Fatih Sultan Mehmet döneminde İstanbul'un fethinin alındığını bilin ve bundan dolayı arkadaşlar Fatih'le ilgili pek de soru beklemiyorum açıkçası ben bu yıl. Bundan dolayı arkadaşlar detaylı işlemeyeceğim. Bizim Fatih Sultan Mehmet arkadaşlar İstanbul'la beraber özellikle birçok bölgede alındı. Mesela Arnavutluk bu dönemde alındı. Bir yandan arkadaşlar Belgrad hariç Sırbistan bu dönemde alındı. Mora Yarımadası bu dönemde alındı. Eflak Boğdan arkadaşlar bu dönemde alındı. Veya Kırım bu dönemde alındı arkadaşlar. Kırım önemli. Kırım özellikle halkı Türk ve Müslüman olan bölge ve bir yandan arkadaşlar duraklama döneminde ve dağılma gerilme döneminde özellikle bizim Rusya ile savaş nedenimizin ocağı olan bir bölgedir arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet döneminde bu gibi önemli olan bölgeler alındı arkadaşlar. İşte Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verildi. Ve arkadaşlar Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak için Candaroğulları'nın toprak alındı gibi gelişmeler vardır arkadaşlar. Dediğim gibi Fatih ile ilgili bu sene soru beklemiyorum. Ben bundan dolayı arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet dönemini kısa geçiyorum. Hemen 2. Beyazıt dönemine geçiyorum arkadaşlar. Bizim Fatih Vefat ettikten sonra arkadaşlar o dönemde Fatih'in iki oğlu 2. Beyazıt ile Cem Sultan arasında taht kavgası yaşanır. 2. Beyazıt taht kavgasını kazanmasına rağmen bizim Cem Sultan arkadaşlar önce gider bizim Dulkadiroğulları'nın, daha sonra arkadaşlar Memlük Devleti'ne, Rodos Şövalyelerine, son olarak Papa'ya sığınır. O halde Cem Sultan olayına şöyle bir şey diyebiliriz. İç meseleyken dış mesele haline gelmiş. Nasıl? Mesela Beyazıt ile yaptığı taht mücadelesi bir arkadaşlar iç meseledir. Ama daha sonra zamanla Memlüklere sığınması, Rodos Şövalyelerine sığınması ve son olarak Papa'ya sığınması arkadaşlar Cem Sultan olayını bir iç meseleyken dış mesele haline getirmiştir. Peki Cem Sultan Papa'nın elinde rehin. O dönemde arkadaşlar 2. Beyazıt batıya doğru bir sefer yaparsa Papa arkadaşlar bizim 2. Beyazıt tehdit eder. Der ki sıkıysa sefer yap, ben Cem Sultan'ı salırım, sen taht kavgası yaparsın. Bundan dolayı arkadaşlar 2. Beyazıt yükselme dönemi içinde duraklama devrini yaşatan padişahtır. 2. Beyazıt döneminde arkadaşlar bilmemiz gereken en önemli olay. Bu dönemde arkadaşlar Osmanlı Devleti'ni en çok uğraştıran Karamanoğlu Beyliği tamamen egemenlik altına alındı. Peki 2. Beyazıt döneminde böyle bir pasif politika uygulanırken 2. Beyazıt'ın bir oğlu var arkadaşlar, Yavuz Sultan Selim, eli avucuna sığmayan psikopat mı psikopat bir padişah olacaktır. Yani bu dönemde arkadaşlar Yavuz Sultan Selim babasının bu pasif politikasına karşı çıkar ve babasıyla yaptığı taht kavgasını kaybetmesine rağmen Yeniçeri Ocağı'nın desteğini alıp tahta geçen padişahımızdır. Peki Kemal Hocam düşün ya, sen padişahsın. Oğlun kalkıyor sana karşı isyan ediyor ve seni tahttan indiriyor. Buna karşı oğluna bir beddua eder misin?
Galiba ederim hocam.
Bizim aynen 2. Beyazıt da yapıyor. Diyor ki inşallah bir tarafında çıban çıksın. Bakalım bizim Selim'in arkadaşlar bir tarafında çıban çıkacak mı? Yavuz Sultan Selim dönemi önemli arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim döneminde bizim yaptığımız önemli olan 4 savaş vardır. Birincisi Çaldıran Savaşı arkadaşlar bizim Safevileri yaptığımız önemli olan bir savaştır. Ve bu savaş sonucunda arkadaşlar ne oldu? Doğu Anadolu güvenli veya Tebriz gibi önemli olan bölgeyi egemenlik altına aldık. O dönemdeki Safevilerin hükümdarı kim arkadaşlar? Şah İsmail. Şah İsmail ile bizim Yavuz Sultan Selim arasında çok güzel mektuplaşmalar var aslında. Yani zekice. Bir Yıldırım ve Timur arasındaki argo gibi değil. Mesela arkadaşlar bir dönem Şah İsmail Yavuz Sultan Selim'e şöyle bir kargo hazırlar. İçinde ne vardır? Hayvan pisliği. Ve altına bir dipnot. Der ki Yavuz Sultan Selim bunu afiyetle ye. Bizim Yavuz Sultan Selim arkadaşlar aynen Şah Sultan'a güzel bir kargo hazırlar. Ama içinde hayvan pisliği yok. Çok güzel nimetlerin, lokumların, baklavanın olduğu arkadaşlar güzel bir sepet hazırlar, gönderir. Ve bunun sonucunda arkadaşlar altına bir dipnot yazar. Der ki herkes yediğini ikram eder. Çok zekice değil mi ya? Güzel bence yani. O yüzden Yavuz seviyorum ben arkadaşlar. Peki Yavuz Sultan Selim döneminde bilmemiz gereken ilk önemli savaş Çaldıran Savaşı. Egemenlik altına aldık mı? Aldık arkadaşlar. Bu dönemde özellikle Çaldıran Savaşı'yla biz <laughs> Tebriz bölgesini egemenlik altına alıyoruz. Bir yandan arkadaşlar Yavuz Sultan Selim döneminde Anadolu Türk siyasi birliği Turnada Savaşı'nda kesin olarak sağlanmıştır. O halde arkadaşlar Turnada Savaşı'nda hangi beyliği egemenlik altına aldık? Dulkadir oğullarını egemenlik altına aldık. Bir diğer önemli olan savaşlar Mercidabık ve Ridaniye. Arkadaşlar Mercidabık ve Ridaniye savaşları Mısır'da kurulan Türk İslam Devleti olan Memlüklerle yapılan iki önemli savaştır. Özellikle Mercidabık Savaşı kazanmamıza rağmen arkadaşlar o dönemde Yavuz Sultan Selim koskocaman Memlük Devleti'ni egemenlik altına almak için koskocaman Sina çölünü arkadaşlar 12 günde ordusuyla beraber geçen iki hükümdardan biridir arkadaşlar. İlk hükümdar Büyük İskender, ikincisi arkadaşlar Yavuz Sultan Selim'dir. Arkadaşlar bizim Yavuz Sultan Selim Memlüklerle savaş yapmasının ta nedeni Fatih'e kadar dayanmakta aslında. Bizim özellikle Fatih Sultan Mehmet Hicaz'a giden, yani Mekke Medine'ye giden Osmanlı'da yaşayan vatandaşlar, Müslümanlar Hicaz'da su sıkıntısı yaşıyor. Ve o dönemde Fatih'in ricası üzerine bu yani reddediliyor. Diyor ki işte Hicaz su yollarını ben tamir edeyim. İzin vermeyecektir arkadaşlar. Daha sonra bizim 2. Beyazıt döneminde Cem Sultan'a destek vermeleri veya sürekli arkadaşlar bize karşı oyunlar düzenlemesi o dönemde Yavuz Sultan Selim arkadaşlar bu devlete son vermesinin nedenleri biri olacaktır. Peki Memlük Devleti dedik arkadaşlar Mısır'da kurulan Türk İslam Devleti özellikle baharat yolunun egemenliği altında bulunan ve zengin bir hazineye sahip. Bir yandan arkadaşlar Hicaz bölgesi yani kutsal toprakları egemenlik altında alan bir devlettir. Bizim Yavuz Sultan Selim'in Memlüklere karşı yaptığı ilk savaş arkadaşlar Mercidabık Savaşı'dır. Bu savaşı kazandık. Daha sonra arkadaşlar Yavuz Sultan Selim ordusuyla beraber koskocaman Sina çölünü geçip ve Ridaniye Savaşı'yla beraber Memlük Devleti'ne son verdi. Arkadaşlar koskocaman Memlük Devleti Yavuz Sultan Selim tarafından Ridaniye Savaşı'na yıkıldı. O halde Memlük Devleti'yle beraber yıktığımızdan dolayı o dönemde Memlük toprakları bize geçti mi? Geçti. O halde Yavuz Sultan Selim Ridaniye Savaşı sonucunda Memlüklere ait olan hazineler Osmanlı'ya geçti mi? Evet. Bir yandan arkadaşlar baharat yolu bizim egemenliğimiz altına geçti mi? Evet. Bir yandan Memlük toprakları bizim egemenliğimiz altına geçti mi? Evet. Bundan dolayı Osmanlı ekonomik olarak çok güçlenir mi arkadaşlar? Evet. Hatta Yavuz Sultan Selim arkadaşlar döneminde Osmanlı hazinesi ağzına kadar dolmuştur. Hatta arkadaşlar şöyle bir vasiyeti vardır. Benden sonra gelecek olan Osman oğullarından herhangi biri benden fazla hazineyi dolduracaksa benim mührümü kaldırsın, kendi mührünü yapıştırsın. Arkadaşlar Osmanlı Devleti 1922'ye kadar o dönemde Yavuz Sultan Selim mührü hazinenin üstünde bulunmaktaydı. Yani ondan sonra gelecek olan hiçbir padişah o kadar hazineyi doldurmayacaktır. Bir yandan Ridaniye Savaşı'nın diğer önemli gelişmeleri.
Halifelik makamı Osmanlı'ya geçti. O halde ilk Türk İslam halifesi kim oldu? Yavuz Sultan Selim. Bir yandan Hicaz bölgesi yani Mekke, Medine, Taif bize geçti. Bir yandan arkadaşlar kutsal toprakları gelişmeler bize geçti. Bir yandan Peygamber Efendimiz'e ait olan kutsal emanetler İstanbul'a getirildi. Hırka-i Şerif gibi, Sakalı Şerif gibi veya Peygamber Efendimiz zırhı veya dişi gibi arkadaşlar önemli olan gelişmeler İstanbul'a getirildi. O halde bu saydığım 3 faktör Osmanlı Devleti'ni teokratik olarak güçlendirir mi arkadaşlar? Evet. Yani biz kurulduğumuz andan itibaren teokratik yani dine dayalı bir devlet olmamıza rağmen halifelik makamının bize geçmesiyle beraber iyice güçlendik. Arkadaşlar Yavuz Sultan Selim o dönemde at ile yolculuk yaparken gerçekten de sırtında çıkan çıban hastalığından dolayı vefat edecektir. Yani baba bedduası almayalım tutuyor arkadaşlar. Önemli. Yavuz Sultan Selim vefat ettikten sonra bizim Yavuz'un tek oğlu olan Kanuni Sultan Süleyman elini kolunu sallaya sallaya tahta geçer ve 46 yıl boyunca en uzun süre tahtta kalan Osmanlı padişahı olacaktır. Arkadaşlar babası ne yaptı? Doğu tarafını komple halletti. Bizim Kanuni ne kaldı? Batı kaldı. Bundan dolayı arkadaşlar Kanuni Sultan Süleyman'ın fethi politikası daha çok batıya doğru olacaktır. Fakat bizim Kanuni tahta geçtiği andan itibaren 4 tane önemli olan isyan gerçekleşti. Birincisi Canberdi Gazali isyanı. İkincisi Ahmet Paşa isyanı. Bu iki isyanın ortak amacı Memlük devletini canlandırmaktır. Diğer iki önemli isyan Baba Zu'nun ve Kalenderoğlu isyanlarıdır. Bunlar arkadaşlar ekonomik nedenlerden dolayı ortaya çıkmıştır. Peki Kanuni Sultan Süleyman deyince arkadaşlar aklımıza gelen önemli olan gelişmeler Avusturya ile yaptığı savaşlardır veya Alman seferidir. Mesela Mohaç Meydan Muharebesi sadece 2 saat sürdü ya. Yani Osmanlı tarihinde en kısa süre biten meydan muharebesidir. Güçlüyüz çünkü arkadaşlar. Babası güçlü bir hazine bıraktı, güçlü bir ordu, güçlü devlet adamları bıraktığı için Kanuni Sultan Süleyman şanslı. O dönemde arkadaşlar yaptığı birçok savaşı kazanacaktır. Peki bizim Kanuni Sultan Süleyman döneminde arkadaşlar yaptığı iki önemli sefer var. Bunlardan bahsetmek istiyorum ben size. Biz arkadaşlar özellikle 1. Viyana kuşatmasına gidiyoruz. Ama 1. Viyana kuşatması başarıyla sonuçlanmadı. Çünkü kış şartları yani kış ayı yaklaştığından dolayı ve Osmanlı yeterli askeri teçhizatı götürmediği için arkadaşlar kuşatmaya kalma zorunda kalıyoruz. O dönemde Avusturya Macaristan rahat durmayacak arkadaşlar. Bizim topraklarımızı saldıracak. Ve Alman seferi arkadaşlar yine bizim Kanuni Sultan Süleyman döneminde gerçekleşen önemli olan bir savaştır. Biz Alman seferini Avusturya karşı yaptık. Neden Alman seferi? Çünkü Avusturya arkadaşlar Germen ırkından gelme. Yani Almanya ile Avusturya aynı ırktan olduğunu düşünebiliriz. Ama biz Alman seferine çıkmamıza rağmen o dönemde ne Kutsal Roma Germen İmparatoru ne Avusturya bize karşı bir ordu çıkartamadı. Bundan dolayı arkadaşlar bize barış teklifinde bulundular ve 1533 yılında Avusturya ile Osmanlı arasında İstanbul Antlaşması gerçekleşti. İstanbul Antlaşması önemli.
Kanuni Sultan Süleyman dönemi deyince arkadaşlar İstanbul Antlaşması aklımıza gelecektir. Neden? Çünkü biz Avusturya karşısında siyasi üstünlüğümüzü sağladık. Nasıl oldu bu? Şu maddeyle. Diyoruz ki Avusturya Arşidükü yani kralı Osmanlı Devleti'nde yaşayan sadrazama denk sayılacaktır. O halde padişah protokol bakımından arkadaşlar o dönemde Avusturya Arşidük'ün üstüne çıktı ve böylece ne yaptık biz? Siyasi üstünlüğümüzü İstanbul Antlaşması'nda kazandık. Peki siyasi üstünlüğümüzü daha sonra ne zaman kaybediyoruz arkadaşlar? Maalesef Zitvatoruk Antlaşması'yla kaybediyoruz arkadaşlar. Peki Kanuni Sultan Süleyman döneminde bir diğer önemli olan gelişmesi arkadaşlar 1555 yılında İran ile imzaladığımız ilk resmi anlaşma olan Amasya Antlaşması olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Kanuni Sultan Süleyman dönemini geçiyorum gençler. Şimdi Sokullu Mehmet Paşa dönemine geçtik arkadaşlar. Sokullu Mehmet Paşa kimdir? Kanuni Sultan Süleyman, Sarı Selim ve 3. Murat döneminde sadrazamlık yapmıştır. Özellikle Sarı Selim ve 3. Murat döneminde devlet politikasına ön plana çıktığı için bu dönem arkadaşlar Sokullu Mehmet Paşa dönemi diyoruz. Sokullu Mehmet Paşa Enderun Mektebi'nde yetişmiş olan devşirme kökenli bir sadrazamdır arkadaşlar. Özellikle Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle beraber ne olacaktır? Osmanlı duraklama dönemine girecektir. Sokullu Mehmet Paşa deyince arkadaşlar aklımıza iki önemli gelişme gelecek. Birincisi İnebahtı. İnebahtı nedir? İnebahtı arkadaşlar Osmanlı donanmasının yakıldığı ilk deniz savaşıdır. Tarihte Osmanlı donanması 4 defa yakılmıştır arkadaşlar. Bunu İçiniz diye kodlayabilirsiniz. İ İnebahtı, Ç Çeşme, N Navarin, S Sinop. İçiniz diye kodlayabiliriz arkadaşlar. İnebahtı donanması yakıldıktan sonra biz arkadaşlar o dönemde Kıbrıs'ı almışız zaten. Kıbrıs adasını aldığımızdan dolayı İnebahtı deniz savaşı gerçekleşiyor zaten. O dönemde Sokullu Mehmet Paşa'nın gönderdiği çok güzel bir mektup vardır arkadaşlar. Ki biz Kıbrıs'ı alarak sizin kolunuzu kestik. Siz İnebahtı'da bizim donanmamızı yakarak sakalımızı tıraş etmiş oldunuz. Kesilen kol bir daha gelmeyecektir. Kesilen sakal daha gür geleceğini söylemiştir arkadaşlar. Sokullu Mehmet Paşa döneminde yapılan 3 önemli proje vardır. Birincisi arkadaşlar Süveyş Kanalı, ikincisi Don Volga, üçüncüsü arkadaşlar Marmara Karadeniz projesi olduğunu unutmuyorum. Süveyş Kanalı'nın açılmasının açılmasını istemesinin en önemli nedeni Akdeniz limanını canlandırmak, coğrafi keşiflerin etkisini azaltmaktır. Çünkü Süveyş Kanalı Akdeniz ile Kızıldeniz'i birleştirmek istenen yapay bir kanaldır. Arkadaşlar Don Volga Kanal Projesi ise Karadeniz ile Hazar Gölü'nü birleştirmek için yapılan bir projedir. Sokullu Mehmet Paşa döneminde açılmak istemesine rağmen arkadaşlar açılmamışı daha sonra Ruslar tarafından açılacaktır. Peki Don Volga'yı biz neden açmak istiyoruz? Rusya'nın güneye inmesini engellemek veya İran ile yaptığımız savaşta donanmayı kullanmak. İşte Marmara Karadeniz arkadaşlar Sapanca Gölü ile İznik Gölü'nü birleştirmek istiyoruz. Amacımız Karadeniz'den Marmara'ya bir geçit daha açmak. Buradaki temel amaç tamamen ekonomiktir. Karadeniz'de olan keresteleri Marmara bölgesine getirmek istiyoruz. Arkadaşlar Sokullu Mehmet Paşa'nın vefatıyla ne oldu? Osmanlı duraklama dönemine girdi.